Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Şimdiki videomda oyuna yeni gelen Jujutsu moduyla birlikte alabileceğimiz ünvanı nasıl alacağınızı göstereceğim. Buradan Cycle hatıralarına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi Sukuna parmaklarını toplamamız gerekiyor. Bu Sukuna parmakları da lanetli sandıkların içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Toplam 20 tane Sukuna parmağı toplamamız gerekiyor. Hepsini ben topladım. Hem Erangel'de hem de Livik'te onar onar parmakları topluyorsunuz. Sandıkları açıyorsunuz ve hepsini tamamladıktan sonra da toplam ilerleme 20/20 oluyor. Bu şekilde ünvanı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ünvanları biz nerede alacağız? Hangi modda, hangi haritada oynamalıyız? Hemen size göstereyim. Mod kısmına geçiş yapıyorsunuz. Burada Kaizen modu açık bir şekilde Erangel ve Livik'te rütbeli veya rütbesiz oyun oynayabilirsiniz. Hemen bir oyunumuzu aratalım ve oyun içerisinde bu sandıklar, parmaklar nerede bulunur hep birlikte müzik eşliğinde inceleyelim.